TFF 3. Lig 2. grupta ligde kalma mücadelesi veren DARICA GENÇLERBİRLİĞİ evinde oynadığı maçta Gümüşhanespor ile 2-2 berabere kalarak önemli 2 puan kaybetti. Darıca ilçe stadında oynanan maçı Mehmet Terece, Recep Korkmaz ve Recep Gündüz hakem üçlüsü yönetti. DARICA GENÇLERBİRLİĞİ maçı Halil Kaşlı, Yusuf Bildik, Oben Saraçoğlu, Kerem Ersin, Recep Yılmaz, Emre Karabulut, Serhat Uğur, Sefa Tunç, Emre Nasuh, Ömer Gür ve Batuhan Özduran 11 ile başladı. Gümüşhanespor ise maça Mücahit Atalay, Emre Yıldırım, Tayfun Tatlı, Sefa Akın, Sancar Yıldırım, Samet Acar, Anıl Balakkız, Kaan Öztürk, Furkan Demir ve İbrahim Koca 11 ile başladı. Maçın ilk yarısında rakibine göre daha etkili bir futbol oynayan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ maçın 45. dakikasında Ömer Faruk Çalışkan'ın kafa golüyle soyunma odasına 1-0 önde girdi. Maçın ikinci yarısını etkili başlayan Gümüşhanespor maçın 66. dakikasında Hakan Horzum'un golüyle skoru 1-1 yaptı. Ataklarına devam eden Gümüşhanespor maçın 69. dakikasında Nebi Tiryakioğlu'nun golüyle 2-1 öne geçti. Herkes maçın bu skorla bitmesini beklerken Batuhan Özduran maçın 96. dakikasında attığı kafa golüyle DARICA GENÇLERBİRLİĞİ'ne beraberliği getirdi. Hakem Mehmet Terece golün santrasından sonra maçı bitiren son düdüğü çaldı ve maç atılan karşılıklı ikişer gol ile 2-2 sona erdi. Maçtan 1 puan ile ayrılan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ ligin ilk devresini 12 puan ile 15. sırada tamamladı.